Türkiye'nin roket ve füze teknolojileri lideri Roketsan, geliştirdiği milli sistemlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savunmasına güç katmaya devam ediyor. Deniz platformlarını tehditlere karşı korumak için Türk mühendislerce geliştirilen LEVENT Yakın Hava Savunma Sistemi ilk atış testini başarıyla tamamladı.
2, 1, atış serbest.
Çelik Kubbe projesinde de yer alacak LEVENT, takvimde yer alan testleri tamamladı. LEVENT Yakın Hava Savunma Sistemi, Roketsan'ın Sungur ve Hisar Hava Savunma Füze Sistemlerinde kazandığı bilgi birikimini, teknolojik altyapıyı ve alt sistem teknolojilerini kullanıyor. Roketsan'ın hava savunma projeleri kapsamında milli ve yerli olarak geliştirdiği sensör teknolojileriyle donatılan LEVENT, süpersonik hızlarda ve uzun menzillerde hareket eden hedeflere karşın yüksek etkinliğe sahip olacak şekilde ele alındı. LEVENT Yakın Hava Savunma Sistemi, hava hedeflerindeki etkinliğiyle Türk Deniz Kuvvetleri'ne vuruş gücü kapasitesi ve esneklik konusunda önemli kazanımlar sağlayacak. Çoklu füze taşıyabilen lançer tasarımı ve salvo atışa izin veren mimari yapısıyla geliştirilen LEVENT, manuel, yarı otomatik ve tam otomatik modlara sahip olacak.